Herkese selam. Sabahın 6.30'unda Voyage Sorgun'dayız. Bu sene de buradan küçük bir video çekmek istedik Çınar'la size. Şu anda ana binanın karşısındaki havuzdayız. Bu havuz ağacın altında olduğu için suyu diğer havuzlara göre biraz daha serin. Şezlonglar bu şekilde çok rahat. Şemsiyeler gayet geniş ve ağaçların altında olduğu için çocuklar için inanılmaz korunaklı bir havuz. Çok güneş almıyor. Hem ağaçlar hem de şemsiyeler koruyor. Burada bir tane barı var. Sabah 10, akşam 6 hizmet veriyor. Her havuzda, her şemsiyenin altında QR kodları var. Onu okutarak şezlongunuza yiyecek, içecek isteyebiliyorsunuz. Aynı şey deniz tarafında da var. Her havuz kenarında ve deniz tarafında bu şekilde havlu kabinleri var. Soyunma kabinleri var. Ayrıca çocuklu aileler için eğer ki mayo bezi unuttuysanız mayo bez veriyorlar. Bence bu da çok güzel bir hizmet olmuş. Voyage'ları biliyorsunuz zaten hizmet açısından üstün performans gösteriyorlar yıllardır. Birçok kişinin de Voyage'ları tercih etmesinin sebebi hizmet ve yemekler. Gerçekten birçok 5 yıldızlı otelin çok çok üzerinde bir otel. Tüm Voyage'lar için bunu söylüyorum. Daha önce Bodrum'daki Voyage'da da kaldık. Oradaki hizmet de çok güzeldi. Hiçbirini birbirinden ayırmıyorlar diyebilirim. Burası Asya mutfağı. Bu arada otel şimdi hem konaklama açısından hem ana binadan oluşuyor. Hem de bu şekilde iki katlı bungalov tarzı evlerden oluşuyor. Biz iki katlı evleri tercih ettik. Hem bebek var, bebek arabası açısından, asansör beklememek açısından hem de doğanın içerisinde kalmak açısından bence gayet güzel ve mantıklı oldu bizim için. Orman içinde olması sizi rahatsız etmesin. Kesinlikle işte haşere, böcek, sinek yok. Hani bunu nasıl sağlıyorlar bilmiyorum. Ara ara bir ilaçlama sesi gibi bir şey duyuyorum ama hani çok nadir. Şu ağaçların kokusunu almanız gerekiyor. Şöyle ağaçların arasından, yeşilliğin içinden yürümek insanı çok rahatlatıyor. Golf otelleri hariç, burası bir golf oteli değil. Golf otelleri çok yeşilliktir ama buranın yeşilliği muazzam güzel. Burası çocuk kulübü.
Şunu söyleyebilirim. Çocuk kulübü 4-7 yaş için güzel. Ama 7 yaş üstü için biraz yetersiz kalmış. Bunu biraz geliştirmeleri gerekiyor. Mesela Lego oyun tarafını, etkinlik tarafını, olumsuz bir yönünü eleştirecek olursam bunu söyleyebilirim. Bazen çocuk denizden ve havuzdan sıkılabiliyor. Gerçi bowling odası var. Orada PlayStation oynayabiliyorlar. Ama tabii ondan da sıkılıyorlar. Bütün gün zaten çocuklar ekrana maruz kalıyor. Bir de hadi PlayStation oynasınlar diyemiyoruz. Burası Aquapark. Burada küçük bir çocuk bebek havuzu var. Görüyorsunuz Aquapark'ı. Bence yeterli. Bizimkiler kullandılar. Beğendiler. Zaten iki kayıyorlar, sonra hadi gidelim oluyorlar. Burası mini kulübün park alanı. Yani tabii ki bu oteller biraz da tercihe, zevke göre değişiyor. Beklentilere göre değişiyor. Ne beklediğiniz, ne umduğunuzla alakalı. Mesela geçen sene biz Titanic'teydik. Yatak olayına takmıştık. Çocuk yatak olayına. Çok üst segment bir oteldir. O da biliyorsunuz. Ama yani o koltuğu açıp çocuğu sert bir zeminde yatırmaları hiç olmamıştı. Ama onun haricinde diyecek kalitesine bir lafımız yoktu. Büyük havuz tarafına geldik. Burada da havlu kabini var. Kıyafet değiştirme, duş, ice krem, dondurma. Burada bir tane havuz var. Buranın arkasında bir tane daha büyük havuz var. Üstte restoran var. Burası sabahları alakart, akşamları da İtalyan restoran oluyor. Çocuk havuzu. Geldikten 2 gün sonra çocuk havuzunu boşalttılar. Şuradan havlu alayım, pardon. Havlu koyayım gelmişken şezlonga. Bunun sebebi de <laughs> şöyle söyleyeyim. Bu otel Türk ağırlıklı bir otel. Sabah 7-7.30 arasında ne yazık ki her yerde havlu görüyorsunuz. Aklınızda olsun. Herkes bir koştur koştur bir yerlere havlu atma <laughs> derdinde. Tabii insanları da anlıyorsunuz. Sürekli yıl boyunca çalışıyorlar. Belli bir tatil zamanları var. Böyle rahat, keyifli bir alanda zamanlarını geçirmek istiyorlar. O yüzden havlu atma sıkıntısı var. Mesela yabancı ağırlıklı otellerde bunu yapmıyorlar. Çünkü yabancılar ya sabah erkenden giriyorlar, çıkıyorlar, kahvaltı sonra biraz dinleniyorlar odalarında. Havluları da ıslak olduğu için atıyorlar kirliye. O yüzden şezlongları boş kalıyor.
O yüzden biz de bu havlu atma geleneğine uyduk burada. Şu çocuk havuzunu söylüyordum. Çocuk havuzunu 2 günde bir boşaltıp temizliyorlar mayo bezlerden herhangi bir dışkı vesaire kaçmasın diye. Bence o da gayet güzel olmuş. Görüyorsunuz. Burayı da deniz. Burası iskele. Burada çocuklu aileler iskelede günlerini geçirebiliyorlar. Çim alanlar, şezlong araları çok iyi olmuş. Aralık, şemsiyeler her yerde aynı. Burada bir tane gözleme alanı var. Şu köşede gözleme yapıyor. 2 tane çok tatlı ablamız. Barımız var. Şu köşedeki yer tatlı ve meyve alanı. Onu da değerlendirebiliyorsunuz. Şöyle. Şu ileriye de gideceğim. Orası da artı 16 iskele bölümü. Bence artı 16'lar için de böyle bir yer yapmaları güzel olmuş. Çünkü insanlar başlarını dinlemek için, kafalarını dinlesinler diye tatile geliyorlar. O yüzden bazen sakinlik arayabilirsiniz. Bazen ben bile 2 çocuklu bir ebeveyn olarak çocukları uyusa da şu tarafa gitsem diye bakıyorum. O yüzden o insanları da anlıyorum. Bence otellerin bu tarz uygulamalar yapması da çok güzel.